213 televizyon ve 562 radyonun ortak yayınında bizleri takip eden tüm kardeşlerimizi şahsım, milletim adına saygıyla selamlıyorum. Devletimiz tüm kurumları, personeli ve ekipmanıyla milletimizle 7'den 70'e tüm fertlerinin seferberliğiyle depremzedelerimizin yanında yer almak için anında harekete geçti. Asrın felaketini birlikte omuzladığımız kamu personeliyle, sivil toplum mensubuyla, gönüllüsüyle herkese şükranlarımı sunuyorum. Hem arama kurtarma faaliyetleri, hem bugünkü yardım kampanyası, hem de taziye ve geçmiş olsun mesajlarıyla yanımızda yer alan dost ülkelere teşekkür ediyorum. Önce arama kurtarma çalışmalarını tamamlayacak, enkaz altında inşallah tek bir insanımızı bırakmayacağız. Bununla birlikte iaşe ve ibate hizmetlerini hiç kimsenin mağduriyetine meydan vermeyecek şekilde yürüteceğiz. Enkaz kaldırma ve şehirlerimizin yeniden kurulmasına yönelik çalışmalar için hemen kolları sıvadık. Mart ayı başı itibariyle ön çalışmaları tamamlanan yerlerde 30 bin konutun temelini atarak inşaya başlıyoruz. Amacımız bir yıl içinde yıkılan her binanın yerine insanımızın güvenle, huzurla oturabileceği konutları teslim etmeye başlamaktır. İnşallah el birliğiyle bu imtihanın da üstesinden geleceğiz. Dünkü kabine toplantımızda oradaki arkadaşlarımla kendi aramızda 136 milyon 589 liralık bir yardım topladık. Bu meblağın içinde bizim katkımız da elbette var. İnşallah bugünkü kampanyada toplanacaklarla birlikte yurt içinden ve yurt dışından afad hesaplarına gelecek her kuruş depremzedelerimiz için kullanılacaktır. Nitekim devletimizin kurumları da şu an itibariyle sizlere katılımlarının ne olacaklarını az önce Telekom'un ifade ettiği gibi, Turkcell'in ifade edeceği gibi, bunun yanında tüm kamu bankalarının buradaki katılımda paylarının ne olacağını hep birlikte izleyeceğiz. Milletimizin bu tür durumlarla ilgili âli cenaplığını geçmişteki afetlerden yakinen biliyoruz. İnşallah bugün tüm zamanların rekorunu kıracak bir rakamla milletimiz yüce gönüllülüğünü bir kez daha gösterecektir.
Devletimizin mevcut imkanlarını yurt içi ve yurt dışından gelecek yardımlarla takviye ederek Allah'ın izniyle bu yükün altından kalkacağımızdan hiç şüphe duymuyorum. Zaten ilk anda hatırlarsanız 100 milyar olarak hazine maliyeden buraya bir destek verdik. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde hazine maliye bu konutların yapımı sırasında ne gerekiyorsa bunları vermeye devam edecektir. Çünkü ben halkımdan bir yıl müsaade istedim. Bir yıl içerisinde inşallah biz bu konutları tamamlayacak ve sahiplerine teslim edeceğiz. Ben bu akşam katkıları olan tüm vatandaşıma, milletime tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanım. Saygı.